Smile and Learn. Daha fazla Amerika kıtası ülkesi bayrağı görmeye hazır mıyız? Son rounda başlayalım. Bu bayrağın üzerinde bir kırmızı, bir mavi ve iki beyaz olmak üzere dört tane dikdörtgen var. Beyaz dikdörtgenlerin her birinin üzerinde bir yıldız görüyoruz. Bu Panama bayrağı. Panama. Bu bayrakta biri kırmızı, biri beyaz ve biri mavi olmak üzere üç yatay şerit vardır. Merkezde bir arma görüyoruz. Bu Paraguay'ın bayrağı. Paraguay. Yatay beyaz bir şeridin iki yanında kırmızı şeritler. Peru bayrağını meydana getirir. Peru. Beyaz bir haç bu bayrağı iki mavi ve iki kırmızı olmak üzere dört dikdörtgene böler. Tam ortada ülkenin armasını görebiliyoruz. Dominik Cumhuriyeti bayrağı. Dominik Cumhuriyeti. Sarı kenarlı siyah bir şerit bu bayrağı enine keser. Üst üçgen yeşil ve alt üçgen kırmızıdır. Siyah şeridin üzerinde iki beyaz yıldız vardır. Saint Kitts ve Nevis'in bayrağı. Saint Kitts ve Nevis. Bu bayrakta yanlarda mavi ve yeşil, merkezde daha büyük ve sarı renkte olmak üzere üç dikey şerit vardır. Üzerinde üç yeşil eşkenar dörtgen vardır. Saint Vincent ve Grenadinler bayrağıdır. Saint Vincent ve Grenadinler. Bu çok orijinal. Mavi bir zemin üzerinde beyaz kenarları olan siyah bir üçgen görüyoruz ve onun üzerinde daha küçük bir sarı üçgen daha var. Saint Lucia'nın bayrağı. Saint Lucia. Bu bayrağın farklı renklerde beş şeridi vardır. Merkezde en büyüğü olan kırmızı, yanlarda iki yeşil ve iki beyaz şerit. Ortada sarı bir yıldız görüyoruz. Surinam'ın bayrağı. Surinam. Kırmızı bir zemini çapraz olarak kesen iki kenarı beyaz renkte siyah bir şerit. Trinidad ve Tobago. Trinidad ve Tobago. Mavi ve beyaz şeritlerin oluşturduğu ve sol üstte bir güneş bulunan bayrağımız Uruguay. İşte bu. Uruguay. Ve son olarak sarı, mavi ve kırmızı olmak üzere üç şeritten oluşan bir bayrak. sekiz tane yıldız merkezde bir yay şekli oluşturuyor. Hangi bayrak olduğunu biliyor musun? Bu Venezuela bayrağı. Venezuela. Aferin, bir sürü bayrak gördük. Tekrar etmeye ne dersin? Panama, Paraguay, Peru, Dominik Cumhuriyeti, Saint Kitts ve Nevis, Saint Vincent ve Grenadinler, Saint Lucia, Surinam, Trinidad ve Tobago, Uruguay, Venezuela. Hepsi bu kadardı arkadaşlar. Artık Amerika kıtasındaki ülkelerin bayraklarının hepsini öğrendiniz. Umarım benim hoşuma gittiği gibi sizin de hoşunuza gitmiştir. Görüşürüz. Tek bir videoda ne kadar da çok şey öğrendik. Daha birçok videomuz olduğunu biliyor muydun? Ne kadar çok şey öğrenebileceğinizi bir hayal edin. Aynı anda hem eğlenmek hem de öğrenmek için Smile and Learn eğitim kanalına abone olun.